Herkese selamlar arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte inanılmaz bir video ile karşınızdayım. Evet, gördüğünüz gibi Outlast'in tarihini, Outlast'in şeklini değiştiriyoruz. FPS değil artık TPS oynuyoruz arkadaşlar. Muhteşem bir video sizleri bekliyor. Like'larınızı, yorumlarınızı ve aboneliklerinizi bekliyorum. Abone olduktan sonra çan işaretine basıp tümüne basarsanız bütün bu videolardan haberiniz olacak arkadaşlar. Evet, TPS modu şu an gördüğünüz üzere inanılmaz bir mod arkadaşlar. Ben de ilk gördüğümde hani hakikaten wow dedim yani ve görüyorsunuz karakterin de kafası var. Hareketleri, animasyonları inanılmaz. Bu arada pederin bizi iğnelediği kısma kadar oynayacağız. O yüzden animasyonları, kaçışları falan filan arkadaşlar izlemek için ben de çok merak ediyorum. Başından sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok efsane şeyler olacağını düşünüyorum bu video özel arkadaşlar. Belki de yapacağım son zamanlardaki en iyi video olabilir. Evet abi, başladık bu arada. Ulan çok garip geldi ya. Şu an içeri geçiyorum böyle, vay anasını be. Burada pil mil yoktu değil mi? Bakayım. Evet, burada bir şey yok. Çok fazla böyle etrafa bakacağım ama genelde ileri böyle speedrun şeklinde gideceğim. Evet abi ya. Oğlum dur, animasyonları görelim şimdi. Böyle kapıyı açıyor. Aşağı bakıyor bu arada. Ben bu modu yüklemeden önce notlarda şu yazıyordu arkadaşlar. Bazı böyle işte düğmelere basarken, kapıları açarken arkasını dönüp açması lazımmış. Böyle herhalde modda bir sıkıntı var. Bazı sıkıntıları var küçük küçük. Olsun, sıkıntı yok. Bu arada kamera açalım mı? Dur, bunu hiç denememiş. Bu ne lan böyle? <laughs> Böyle bakıyor. Böyle reis artistik yapıyor böyle. Reis be koçum benim. Işık da böyle açılıyor klasik zaten. Okey. <laughs> Geriden alıyor. Evet yani TPS'i artık böyle modlamışlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi koşuyorum abi. Şöyle bir zıplama animasyonları. Höle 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 höle. <laughs> Çok güzel oğlum ya. Vallahi oyunun atmosferi, oyunun şeyi çok değişti. Şehri çok değişti arkadaşlar. Görüyorsunuz. Sizler de lütfen yorumlarda yazın. Bu modla hakkında görüşlerinizi herkes yazsın. Şu an izleyen herkes yazsın abi. Herkes yazsın. Yorumlar çok azaldı çünkü. Hayda. Niye böyle bir şey oldu? <laughs> Oradan niye çıkmaya çalışıyor? Burada insan gibi çıksan abi Miles'cığım. Tabii sen daha şu an Miles değilsin ama olsun. Zıplıyorum abi. Peki şöyle çıkma animasyonu yapsam. Oo, Speedrunner Erkan TV. Güzel. Evet abi, oyunu bir de ya bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun bence TPS ile bir oynanır. Speedrun yapılır, bilmiyorum. Yorumlarda yazın abi. Yapayım mı bu oyuna, bu moda bir speedrun? Lütfen yorumlarda yazın. İlk defa da böyle bir şey yapmış oluruz yani. O zaman okey. Kapıyı açalım. Kapıyı açtık. Şöyle gidiyoruz oğlum, çok garip geliyor ya.
Bundan korkar mıyım acaba TPS'de bilmiyorum, biliyor musunuz? Bu moddan korkar mıyım ama şöyle geçelim abi. Bak yanlarda geçerken böyle bakıyorsunuz. Güzel, hiç fena değil aslında. Daha böyle atraksiyonlu oluyor. Enteresan oluyor yani. Bak animasyonları falan da görüyorsunuz arkadaşlar, bak hop. Şöyle. Oo, şöyle bu. Aa bak böyle bakıyorsunuz tabi. Sağa bakıp böyle sola da bakıyorsunuz. Sola da şöyle bakıyorsunuz. Höle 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 höle. <laughs> Okey abi. Şimdi bu arada Chris Walker gelince ve düşmanlar gelince ne olacak bilmiyorum. Bu ne lan böyle bu arada? İçini göremiyorum. Bak yanı görüyorum abi. Yan tarafı görüyorum bu arada. Ayaklarıma bak re. Ayaklarım da görünüyor. Şimdi bakayım Chris Walker gelince ne olacak? Gel abi. Bum. Evet, jumpscare'i yedik bu arada. Jumpscare'i yedik abi. Şöyle kolumuzu açalım böyle artistik olsun diye. Abi gidelim. Şimdi buradan gidiyoruz böyle. Evet, karakterle buluşuyoruz abi. <laughs> Biz şu an ona bakıyoruz bayağı yani. Okey dayı. Sen kaderinle yüzleşmen lazım ama. Senin kaderinle yüzleşmen lazım. Şimdi Chris Walker geliyor. Chris Walker. Bak artık TPS'yim. Chris Walker abi. Abi. Abi gitti. Kapıyı açabiliyor muyum buradan? Açamıyorum. Şu aşağı indirmesi biraz komik olmuş. O bayağı komik olmuş yani. İçeri geçelim. Dur, arada nasıl olacak Chris Walker merak ediyorum. Geçelim abi. <laughs> Oha. Baksana nasıl düştük. Kamera açısı çok garip oldu bu arada. Oo. Bak özel sahne gibi lan. Oğlum özel sahne gibi.
And who are you?
Bu biraz ifşa kamerası gibi oldu. <laughs> İfşa kamerası gibi oldu biraz, evet yani. Güzel, ara sahneleri de dahil ediyor bu kamera. Gayet güzel.
I see. Merciful God,
Peder suratını göremiyorum peder. Peder sansürlü burada arkadaşlar.
your life, son.
Burada sansürlü yani.
You have a calling.
Evet. Hadi bakalım. Abi çok hoşuma gitti benim mod ya. Benim mod çok hoşuma gitti. Evet, şimdi peder beni iğneleyecek. O tarafa doğru gideceğim. Sonuna kadar. Bakın sonuna doğru ne olacak merak ediyorum. Özellikle şeyleri, Chris Walker kovalamaları, Walrider'la karşılaşma, yüzleşme arkadaşlar. Eğer isterseniz dediğim gibi, ya şöyle söylüyorum arkadaşlar, bu videoya 2000 like gelirse bunun devamı gelir abi. Bunun devamı speedrun olarak gelir bak, 2000 like gelirse onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim abi. QE yapınca bak, koşunca FPS dönüyor. Güzel. Oyunun bayağı TPS FPS karışımı gibi bir şey oldu. Evet. Gidelim abi. Dayı hoş geldiniz. Okey. Sizleri yalnız bırakalım abi. Sizleri yalnız bırakalım. Şöyle eğilelim. Açalım. Şimdi evet, burada kart alacak. Bakın kartı burada normal alabiliyor muyum? Ha okey, normal alıyorum. Notlarda arkasını dönerek alman lazım dedi ama olsun. Tamam. Eğil abi. Aga eğil. Evet. Gidiyorum abi. Koş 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 koş. Speed speed. Oy. <laughs> Oo güzel. Bizim karakter böyle. Biz gözümüzden gördüğümüz için onu tabi animasyonları göremiyoruz. Ama bak yine kalkma makma var yani, güzel. Yine kalkışlar falan filan hoş yani. Evet. Gidelim abi şimdi. Gosh re yo, gosh re yo. Okey. Şimdi bunu açıyorum. Kartla bakalım, açacağım arkadaşlar. Şuradaki abi de var. Zoomlasam ne olur? Kulak arkası görüyorum. <laughs> Güzel. Sağ kulak arkasından görüyorum arkadaşlar. Evet açalım. Aa bak açılmıyor. Bakın şimdi şöyle bir şey deneyeceğim. Bak böyle açılıyor arkadaşlar. Böyle denk getirmeniz lazımmış. Bak hop. Böyle <laughs> böyle açmanız lazım yani bazı şeyleri, yerleri. Okey, bu da olur. Bu da olur. Bu klavye mi? Tamam, klavye böyle mi? Tamam böyle. Dur. Hadi lan. Ha. <laughs> Değişik bu arada. Bu arada abi koltukta oturmuyor. Daha doğrusu sandalyede oturmuyor yani. Okey. Okey. Havada duruyor Reo. <laughs> Ben oynatabiliyor muyum şu an? Ha, yok, şu şekilde. Daha üstüne göremiyorum. Evet, Chris Walker geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Chris Walker. Direkt buraya giriyorum. Direkt buraya giriyorum abi. Bak bak bak, soldan bakabiliyorum, bak ne yaptığını görebiliyorum. Bak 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 bak. TPS'nin avantajı işte arkadaşlar. Bak bak. Solda görüyorum. 2 1 boom. Oha, <laughs> kanatlandım lan bildiğin. Oğlum ne oluyor? Oğlum bildiğin kelebeğe falan dönüştüm lan. Hayda. Abi zıplıyorum. Hop. Güzel. Oğlum bir şey söyleyeyim, gerçekten bunun speedrun yapılır ya. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Bakın 2000 like demiştik. 2000 like olursa TPS moduyla speedrun yapacağım. Direkt böyle yapacağım yani. Hop şöyle yapalım. Evet, böyle açmamız gerekiyor bunu. <laughs> Şov yapıyorum bildiğin yani. Zıpla aga. Güzel. Aç bunu da. Aynen. Zıpla. Çabuk geliyor adam. Çabuk çabuk. Böyle aç. Güzel abi. Şimdi buradaki düşman, ilk defa düşmanla yüzleşeceğim. Gel. Beni niye görmüyor lan bu? Haydi. Aa gördü. Gördü gördü. Kolum şey oldu. Koş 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 koş. Oğlum böyle de daha korkunç oluyormuş bu arada. Tam FPS de korkunç da bu da değişikmiş yani. Aç abi. Tamam. Buradan şöyle mi? Lan nasıl yapacağım bunu? Aa yapamıyor. Dur dur dur. Oy doş attım doş attım, dur dur. Dur bu abiyi bir halletmemiz <laughs> lazım arkadaşlar. Gel lan gel buraya gel. Oo geliyor valla. Oğlum vallahi geliyor. Bak abi ben sakatım gerçekten, elim melim düzgün değil bak, bana bulaşma. Tamam sen de delisin belki, eşitliğinin şartları ama bilmiyorum.
Dur. Lan bu nasıl görebiliyor beni ya? Bildiğin normal Outlast'e döndü şu an arkadaşlar. Çabuk ondan kaçmam lazım bu şekilde. Oğlum bunu nasıl açacağım ben? Bu arada by the way. Dur şu kapıyı kapat be. Dur. Tamam geri arkaya dönüyorum. Hayda. Niye, nasıl yapacağım oğlum bunu? Lan geliyor. Ha buldum, yandan yandan. Yandan nasıl yapacağım bunu? Abi kusura bakma abi. Abi dur. Aa görmüyor lan. Bak elimi görüyor ama. Yapma. Ha dolaba bakıyor. Şöyle karanlığa doğru git kanka. Oğlum bayağı <laughs> oyun atmosferi değişti. Oyunun atmosferi değişti şu an. Hadi git git git. Hadi. Hadi git. Terbiyesiz adam. Tamam. Elimle ona subliminal mesaj veriyorum arkadaşlar. Dur oğlum bunu nasıl yapacağım ya? Dur şöyle yapacağım. Geri. Ha reload battery istedi. <laughs> Böyle oldum bildik. Uçuyorum anne. Tamam. Bunun arkasını dönünce olması lazım. Aha dur dur. Lan böyleymiş lan. Böyleymiş arkadaşlar. Böyle açmamız lazımmış. Bunları bilmek lazım bu arada. Yerin içine de girdim by the way. Tamam oldu. Pil de al abi, ne olur ne olmaz. Tamam. Koş abi koş. Şimdi ortadakini açacağım. Umarım açabilirim düzgün. Öyle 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 öyle. Koş koş koş. Çabuk. Çabuk git. Çabuk git abi. Basıyor mu normal? Az. Ha böyle basıyor, güzel. Tamam. Güzel, çabuk çabuk çabuk. Oğlum korkmaya başladım oyundan ha. Kamera açısı değişince oyun atmosferi değişiyor ve korkmaya başladım arkadaşlar yani. Güzel, aradan girdik aga. Tamam. Evet şimdi pedere doğru geliyoruz arkadaşlar. Aynen buradan gidiyorum. Çok güzeldi bu arada oğlum, çok güzel. Bas ha, şöyle yapacağız. Bu bir anda klavye kayboldu. Dur şöyle gel abi. Tamam bas abi. Evet abi. Hocam çok yanlış anlaşılıyor. Çok.
I'm sorry, my son.
Evet. Arkadaşlar Outlast TPS modu bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Devamını istiyorsanız en az sizden 2000 like bekliyorum. Aboneliklerinizi bekliyorum. Yeni gelen arkadaşlar aramıza katılın. Abone olduktan sonra tümüne basın arkadaşlar. Çan işaretine basıp tümüne basın.
Our Lord, the Walrider, his truth unbelievers.
Bütün bildirimleri alın. Yaptığım her videodan bildirim alın arkadaşlar. Bu şekildeydi. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.